otuz üç yıl oldu bayan kuaförlüğüne başlayalı. Fakat başarının tutkudan geldiğine inanıyorum. Sürekli yeniliğin olması gerektiğine inanıyorum. Zaten bu uyguladığımız dünyada bir ilk olan vakumlu saç kesim sistemi de e, bu yeniliklerden doğdu. E, ilerisi için robotlar saç kesseydi robotik saç kesimleri nasıl olur diye düşündüm. E, öyle bir ilham geldi. Robotik e, saç kesimlerinde kullanılabilecek bir teknik olduğu için e, öncelikle evde otururken aklıma geldi. Evde denedim. Daha sonra çalışarak geliştirdim. E, bu sonuca ulaştık. Dünyada bir ilk olması Malatya adına ve bizim adımıza çok güzel bir şey. Şimdiye kadar yaklaşık yüz tane de bayan kuaförlüğü dalında usta yetiştirdim şimdiye kadar. İlk olarak e, kimse inanmadı böyle bir şeyin olabileceğine. Hatta meslektaşlarımız bile böyle bir şeyin olamayacağını söylediler. Dalga geçtiğimi düşündüler. Fakat e, uygulamayı gördükten sonra inanılmaz e, şaşkınlık yaşıyorlar. E, şu, tabii ki daha fazla geliştireceğiz.
Bu da geliştireceksiniz bunu.
Fakat e, dediğim gibi ileride robotlar saç kesecek olsa bu teknik kullanılacak. Yani robotlar da aynı bu tek vakum sistemiyle E, saç kesebilecek. Evet, e, Ukrayna'da e, Crystal Angel yarışmasına katıldım. Orada da buluş dalında dünya birinciliği kazandım. Ee, Antalya'da çeşitli gösterilerde bulundum. İş yerimizde zaman zaman e, müşterilerimize uygulama yapıyoruz. E, tabii ki ye- büyük bir yenilik olduğu için müşterilerimiz de şaşkınlıkla karşılıyorlar.
Kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Hüseyin Bey'in ellerine sağlık. Çok güzel bir buluş. Hepinizi bekliyoruz.
Memnunsunuz.
Çok memnunum. Teşekkür ederim.
ما طلعش عصير، أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل.
Efendim, sevgili Hüseyin Akdağ bu görmüş olduğunuz şovu ile yurt dışında dünya şov şampiyonu oldu. Alkışlıyoruz. Ve bu muhteşem şovu da sizlerle buluşturuyoruz. Ver müziği diyoruz.
نجيب الولاعة يا جماعة، حد يوطي السماعة، مش عارف مش عارف أبص في الساعة.